Merhaba arkadaşlar, ben Olcan. Bugün Troll Face Quest oynuyoruz arkadaşlar. Ee, evet.
Do you like games?
Ee, oyunları sever misin?
I want to play a game with you.
Ee, seninle oyun oynamak istiyorum. Tamam.
Turn off T V to get to the next level.
Ee, turn off. Televizyon kapat ve sonraki levele geç. Düğmeye bastım ve kapandı. Evet. Kolaydı sanki bu. Anahtarla kapıyı açabiliriz. <laughs> Ha bu ne? O zaman buraya işleyelim. Hepsini teker teker deneyelim. Erkekler tuvaleti. Kadınlar tuvaleti. Erkek oldu. <laughs> Ha bu ne? Ee, şimdi şunları. Abi gazdan öldük. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Kazandık. Şimdi yıldırım. Ateşi söndürmedi ve yıldırım bizi çarptı. Vay, ok attılar. Nereye tıklayabilirim? Tıklanmıyor, tıklanmıyor. Hay, işeyerek ateşi söndüler. Ne saçma bir şey bu. Kırmızı yap. <laughs> Hayvan öldü. Kaldır. Kırmızı yap. Bizi öldürdü. Şunun üstündeki düğme ne? Ha bu ne? Bu ne? Ama elindeki değneği alabiliyoruz. <laughs> Kardan adam yaptı. Arabayı hepsini yeşile sokarsın. Dur. Bayrak rengi olan şuraya kadar. Ona göre dikkat edersek. Buraya kadar duralım o zaman bir. Bakalım. Evet, mantıklıymış. Kablolar var. Tamir edemiyoruz. Sadece buna tıklayıp geçelim o zaman biz buraya. Evet, gayet kolay. Geç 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 geç. Tamam. Ne? On times troll face. Kaybettik.
Troll Face yazısına tıklarsak. Evet, mantıklı. Telefon jokeri. Bula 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 jokeri. elli elli. Abi o ne kılıçla kesiyor bizi. Taş. Geri sar. Bu ne? Stop. Çok mantıklı abi ya. Burada bir şey var ama ne? Evet. <laughs> Kurtulduk. Evet, şekeri götüreceğiz. Tam benlik işim. Ne kadar proyum görün. Gel bakayım şeker. Şeker benimle gelir misin? Ne diyor? Click next level continue ne? Ha! Allah, ne olabilir ki bu ya? Allah Allah. Hmm, şöyle götür götür. Finish. Ha, burada next level var. Evet, mantıklı. Aşağı. Yukarı aşağı. Yukarı. Yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı. Ha. Aşağı yukarı aşağı. Fa fa fa. Ha, ha bu ne? Kalem kalem dolma dom e, portakal. E, gri kalem. Araba, kağıt araba. Uçuş. Acaba bu araba uçar mı? Hayır. Olmadı. Aa, bu ne ya? Ne kadar zor level. Allah Allah ya, nasıl yapacağım? Kalemle boyar mı bunu? Ve şu an yola tıklayalım. <laughs> Kutulara tıkladık, kayboldu. Ne kadar mantıklı. Kapat kapat kapat. Evet, çok mantıklı. E o zaman en sondaki kapı, bunları kapatırsak mantıklı. Adama tıklarsak, taşa tıklarsak engeller ve taş. <laughs> Bu neydi şimdi ya? Ne diyor? Yeşil butona. Evet. Şuna iki elle tıklayacağım. Fare sesi umarım çok gelmez. Şunu biraz uzaklaştıracağım hatta fareyi. Evet, böyle iyi. Çok gelecek ama kusura bakmayın arkadaşlar. on beş, on dört, on üç, üç, iki, bir. Ah! Abi göremedim ya. Hemen yine hızlıca tıklayalım.
yetmiş beş, yetmiş, altmış, elli, kırk dokuz, kırk beş, kırk dört, otuz, yirmi, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir. Oh! Sonunda be. Bu ne? Bunu içelim. Hayır. Öldük. Bunu içersek kız oluruz. Resminde kız var. Bunu içersek uzaylı oluruz ve bizden korkar keskin alet. Evet, bunu içelim. Bu da öldürüyor. Çok mantıklı gerçekten ya. Evet, şimdi bunlara tıklamalıyız. Hayır. O zaman bırakalım. Kesin duracak. Durun, durun. Kes, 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 kes. Aa, şu üstte düğme mi lan o ne? Dur bir dakika, bir dakika. Buldum, buldum, kesin buldum. Bir dakika, şurada bir şey var. Kendi gözlerimle gördüm. Orada bir şey vardı. Ee, ne olabilir oradaki ya? Bir tıklasam acaba? Tıklayayım mı? Evet. Bu levelde geçtik. Ne diyor? On troll face. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abi onuncu yok. Abi onuncu nerede burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç, iki, bir. Abi fail diyor ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı saniye kaldı. Yok işte. <laughs> Abi oradaki troll face'miş. Evet, ben güzel bir Ben güzel bir çöp adamım. Ben ormanda yaşayan teyzeme elma göt. Abi jumpa bastığım gibi kestiler. Ben ormanda yaşayan teyzeme portakal götürüyorum. Kendi kafa portakal gibi. Hah, bu kadar mıydı şimdi? Bu neydi? Bitti. Sarı, kırmızı, yeşil, turuncu, hepsi. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Evet, geri geldim. Şimdi sarı, kırmızı, yeşil, turuncu, mavi. Ha, bu nasıl olacak? Sarı, kırmızı, yeşil, turuncu, hepsi. Sarı, kırmızı, yeşil, yeşil, turuncu, hepsi.
Ya hepsi belli bir süre içine basacağız. Sarı, kırmızı, yeşil, turuncu. Hepsi. Olmadı. Yeşil, turuncu, hepsi. Sarı, kırmızı, yeşil, turuncu, turuncu. Abi adam bağırıyor, mora geliyor. Ne diyor? Troll notice. Televizyonu aç. Buna bas. Antenler. Buna tıklasak kaş, kirpik, göz, burun, böyle. Abi televizyonun ayaklarını kıralım. Televizyon kafa atalım. Ne yapacağız? Kabloyu zaten kendimiz kestik. Kesmedik. Onda bir şey yoktur. Bunun ne olabilir? Ne olabilir? Allah Allah. Her tarafa tıklayayım ben en iyisi. Ha, tek çare bu. Ha. Abi şimdi bir şey olmadı. Anten, ayak, ayak, troll, düğme. Mantıklı.
Do you like games?
Ee, oyun oynamayı sever misin? Seninle oyun oynamak istiyorum. Aa! Bitti. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu da böyle bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.